Gel gel geçelim ya. Tekrar kusura bakmayın.
Ben alırım, ben alırım.
Helikopterlerimizle Festro, insansız deniz araçları ile sahil güvenlik botlarının gösteri icra edeceği her dakikası dolu bir program hazırlanmıştır. Geleneksel yemek taburumuz ile geleneksel öğle yemeğinden sonra Alarga'daki gemilerimizi gezebilir. Yukarı okul
Fırkateynlerimiz tabi tutuldukları yarı ömür modernizasyonu projesiyle mevcut savaş ve seyir sistem
Milli kaynaklarla geliştirilen gemi entegre savaş idare sistemi ile donatılan
Fırkateyn Albay Anthony Sezgin tamamen yerli ve milli. Ayrıca gemilerimiz 6 Şubat 2023 tarihinde envanterinden Kahramanmaraş
8 adet bulunan 151 piyade çıkarma gemileri.
Deniz Harp Okulumuz 1773 yılında Cezayirli Gazi Hasan Paşa tarafından Kasımpaşa'da Mühendishane-i Bahri Hümayun adı ile kurulmuştur. Mütakiben 1851 yılında şu anda bulunduğumuz Heybeliada yerleşkesine konuşlanmıştır. Bu yıl 250. yılımızda 31 Ağustos tarihinde icra edilen diploma törenimizde tarihimizin en yüksek mezun sayısına ulaştık. Bu yıl 466 öğrenci mezun ettik. Okulumuzda halihazırda 1685 öğrenci bulunmakta olup aynı zamanda 13 ülkeden 96 dost ve müttefik ülke öğrencilerine de misafirlik yapmaktayız. Bilimsel ve akademik çalışmalarda da başarılarımızı bu sene perçinledik. Teknofest yarışmasında iki mavi takımıyla birincilik ve Armada takımıyla üçüncülük elde ettik. Bunun yanında Amerikan Uzay ve Havacılık Enstitüsü tarafından düzenlenen jet motoru tasarım yarışmasında da 55 ülke arasında dünya çapında birincilik etmiştir öğrencilerimiz. Öğrencilerimize çift diploma vermekteyiz. Elektrik, elektronik, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, gemi inşa mühendisliği ve makine mühendisliği olmak üzere 5 dalda lisans diploması ve bunun yanında da ikinci bir diploma olarak da deniz subayı diploması vermekteyiz. Deniz Harp Okulu geçmişten aldığı güçle 250 yıldır donanmamızın ana subay kaynağı olmaya devam etmektedir. Gelecekte de aziz milletimizin emrinde, ülkemizin savunmasında şanla ve gururla görev yapmaya devam edeceklerdir.
Deniz subaylığının şanlı ve onurlu bir meslek olduğunu düşündüğüm için Deniz Harp Okulu'na geldim. Deniz Harp Okulu'nda kendimizi geliştirebileceğimiz birçok imkana sahibiz. İleri düzeyde İngilizce eğitimi, uluslararası düzeyde mühendislik eğitimi ve bir deniz subayının alması gereken bütün eğitimleri almaktayız. Şu anki ilk hedefim donanmamızın en yeni gemilerinden olan TCG İstanbul'un personellerinden birisi olmak istiyorum. Ve en büyük hedefim de bir kadın subay olarak Deniz Kuvvetleri Komutanı olmak istiyorum.